Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tencerede tandır tadında tavuk tarifiyle geldim. İsterseniz bütün tavuk olarak hazırlayabilirsiniz ya da benim gibi baget hazırlayabilirsiniz. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için çırpma kabına 1,5 yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı kadar su ekledikten sonra karıştırıyorum. Biraz karıştırdıktan sonra 1 yemek kaşığı salça ekliyorum. Domates ve biberi karışık kullandım. Eğer isterseniz 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası kullanabilirsiniz. Biraz karıştırdıktan sonra yarım çay bardağı kadar sıvı yağ kullanıyorum. Yağ miktarını kendi damak tadınıza göre isterseniz biraz azaltabilirsiniz. 1 çay kaşığı kadar kekik, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber ekledim. Yine baharatları kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Tuz miktarı gözünüze az gelebilir. Benim salçam biraz tuzlu olduğu için o yüzden 1 çay kaşığı yeterli geldi. 1 yemek kaşığı limon tuzu ekledikten sonra biraz daha karıştırdım. Hemen hazırlamış olduğum bagetlerimi ekliyorum. Bagetlerin üzerine bıçak yardımı ile çizikler attım. Daha sonra sosun içerisine bırakıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerini streçle kapatıp bu şekilde 2-3 saat kadar dinlendiriyorum. Dilerseniz hemen de pişirebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. İyice sosladıktan sonra üzerini streçle kapatıyorum. 2-3 saat kadar buzdolabında dinlendiriyorum. Dilerseniz hemen de pişirebilirsiniz. Tavuğum buzdolabında dinlenirken yarım su bardağından hazırlamış olduğum hamurumu göstereyim size. Sadece un ve su, başka hiçbir şey yok. İsterseniz daha cıvık veya daha koyu bir hamur da hazırlayabilirsiniz. Benimki tam kıvamında oldu. Tavuklarımı tencereye aktardıktan sonra şöyle bir düzeltiyorum. Daha sonra kapağını kapatıyorum. Etrafını hamur ile kapatıyorum. Eğer kapağınızın üzerinde delik varsa o deliği de mutlaka hamur ile kapatmanız gerekiyor. Aksi takdirde eliniz yanabilir. Benim kapağımın üzerinde delik olmadığı için sadece kenar kısımlarını kapatıyorum.
Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Tencerenin etrafını hamurla kapatıyorum. Özenli ve güzel bir şekilde kapatmaya dikkat edin. Aynı zamanda kapağınızın ve tencerenizin kuru olmasına mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde hamur yapışmayabilir. Yapışmayan yerden de buhar çıkartarak elinizi yakabilir. Kontrollü ve güzel bir şekilde pişirmeye dikkat ederseniz gerçekten inanılmaz lezzetli bir tavuk oluyor. Hamuru her yerine gelecek şekilde güzelce düzelttikten sonra ocağımızın en büyük gözünde 1,5 saat kısıkta pişiriyoruz. Kontrollü bir şekilde pişirmenizde fayda var. Ara ara kontrol edebilirsiniz. Tavuk suyunu tamamen çekip yağ geçtikten sonra bir 5 dakika kadar daha pişirdikten sonra ocağınızın altını kapatabilirsiniz. Ben 1,5 saatte pişirdim. Hemen tenceremi masamın üzerine aldım. Bıçak yardımı ile hamurundan kesiyorum. Gördüğünüz gibi hamurumda en ufak bir çatlaklık bile yok. Sürekli olarak hazırladığım için hamurun kıvamını kendime göre ayarlıyorum. Ne çok cıvık yapıyorum ne de çok koyu yapıyorum. Bıçak yardımı ile hamuru videoda görüldüğü gibi kenar kısmından tamamen kesiyorum. Kapağımı kaldırıyorum. Bu şekilde kapağımı kaldırdıktan sonra hemen kapağımı sıcak suyun içerisine bırakıyorum. Hamur o şekilde çok daha rahat kendini bırakıyor. Bu tarif çok güzel olsa da tencereyi temizlemek biraz zor oluyor. Bana göre yaptığım lezzete değiyor. Sizler de mutlaka denediğiniz zaman değeceğini anlayacaksınız. Çok lezzetli oluyor. Kapağımı suyun içerisinde bırakıyorum. Tencereyi de tamamen boşalttıktan sonra üzerine sıcak su ile dolduruyorum. O şekilde bekletiyorum. Yemekten sonra da hemen hızlı bir şekilde temizliyorum. Gerçekten lokum kıvamında bir tavuk oluyor. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Sizler tavuğumun güzelliğini izlerken bu arada ben de sizlere veda edeyim. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz şu anda ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.